Rahale Batuta eserinde Ebu Berekat el-Berberi'den rivayet ettiği yaşanmış tuhaf bir hikaye anlatıyor. Bu hikaye Maldiv adalarının güvenilir halkının diliyle anlatılıyor bizlere. Adanın ehli kafirdi. Her ay deniz yönünden cinlerden bir şeytan beliriyordu. Kandillerle dolu bir merkep gibiydi adeta. Halk şeytanı gördüğünde cariye genç kızlardan birini alıp süslerler, sonra da putların olduğu eve götürürlerdi. Genç kızı bir gece orada bırakırlardı. Sabahleyin geldiklerinde genç kızı ölü olarak bulurlardı. Her ay aralarında kura çeker, bu alışkanlıklarına devam ederlerdi. Kura kime çıkarsa o kişi kızını verirdi. Bu durum onlarda Ebu Berekat el-Berberi gelene kadar devam etti. El-Berberi hafızdı. Ada halkından yaşlı bir kadının evine geldi. Halkın toplanıp matemdeymiş gibi ağladığını gördü. Neler olduğunu sorduğunda halk onun konuştuğu dili anlamadı. Tercüman gelerek ona olan biteni anlattı. Kura bu yaşlı kadına çıkmıştı. Bir tek kızı vardı. Onu da şeytan öldürürse kimsesi kalmayacaktı. Ebu Berekat kızının yerine gece ben gideceğim dedi. Gece olunca onu putların olduğu eve götürdüler. Ebu Berekat abdestliydi. Eve girince Kur'an okumaya başladı. Şeytan ortaya çıkınca o Kur'an okumaya devam etti. Şeytan ona yaklaştı. Kur'an sesine tahammül edemeyerek denize daldı.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Yaşlı kadın, yakınları ve halk yine kızı evden çıkarıp yakmak için geldiklerinde El-Berberi'yi Kur'an okurken buldular. Beraber hükümdarın yanına giderek olan biteni ona anlattılar. Hükümdar çok şaşırmıştı. El-Berberi onu İslam'a davet etmişti. Hükümdar, önümüzdeki aya kadar bizimle kal. Eğer yine şeytandan kurtulmayı başarırsan ben de Müslüman olurum dedi. Ebu El-Berberi onlarla kaldı. Allah hükümdarın kalbini genişletti. Bir ay dolmadan o, ailesi ve devleti Müslüman oldu. Diğer ay gelince El-Berberi eve girip sabaha kadar Kur'an okudu, şeytan gelmedi. Hükümdar ve halk sabah gelince Berberi'yi Kur'an okurken buldular. Halk putları kırarak Müslüman oldu. Bu olay adanın tamamına yayıldı ve hepsi Müslüman oldu. El-Berberi birçok adada onlarca caminin inşasını gözetti ve insanlara bizzat kendi İslam esaslarını öğretti. El-Berberi güzel ahlakı ve kuvvetli imanıyla önceden Budist olan ve putlara tapan Maldiv adaları halkının istisnasız tamamının Müslüman olmasına sebep olmuştu.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.